Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün sizlerle ne paylaşacağım? Zengin olma sırlarını paylaşacağım. Nasıl zengin olur, olunur ya da biz hayatımıza parayı nasıl çekeriz, bunları paylaşacağım. Öncelikle Ya Gani esmasından başlamak istiyorum. Ya Gani kendiliğinden zengin olan ve hiçbir şeye muhtaç olmayan anlamlarına gelir. Yani bu esma çok böyle sırlı bir esmadır. Bugün de bazı ilmi sırlara vakıfız çok şükür. Ve o yüzden Ya Gani Ya Muğni esmasını okumanızı tavsiye ediyorum ben mutlaka. Peki bunu kaç kere okuyacağız Ayça derseniz, bunu aslında içinizden geldiği kadar okumanızı tavsiye ediyorum. Boş zamanlarınızda da olabilir ama ben bin yüz defa okuyorum ya da bin yüz altmış kere okuyorum. Mesela bunları da o yüzden okumanızı mutlaka tavsiye ederim. İş arayan ya da paraya ihtiyacı olan insanlar varsa bunları tavsiye ediyorum. Bunun haricinde Duha suresi var. Ona da birazdan geleceğim. Duha suresi de gerçekten güzel bir suredir. İnsanın olmasını istediklerini olduran bir suredir. O yüzden ben Duha suresini de okumanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Tabii önemli olan asıl zenginlik insanın iç zenginliğidir. Yani Allah ruhlarımıza zenginlik ve güzellik versin diyorum. Aslında ben giden eski sevgiliyi geri döndürme videosu çekecektim ama sonra dedim yani kelin kendi ilacı olsa başına sürer. Öyle bir ilacım yok yani ve bu yüzden de ben de zengin olma esmasını çekmeye karar verdim. Umarım bir gün hepimiz hayatlarımızda böyle gerçek zenginliği, en, en çok da ruhsal zenginliği, tabii bunun yanında para da lazım. Parasal zenginliği de çekeriz diyorum. Sevgili arkadaşlar, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Duha suresini de hemen sizlerle Arapça okunuşunu paylaşayım. Bismillahirrahmanirrahim ve duha ve leyli iza seca ma veddeke rabbuke ve ma kala ve lel ahiret hayrun leke minel ula ve lesevfe yutike rabbike fetarda elem yecidke yetimen feava ve vecedeke dallen fehada ve vecedeke alem feana fema yetime fela takker ve emme sahile fela tenher ve emme bi nimeti Rabbiye fehaddis. Yani diyor ki Rabbinin nimetini bol bol anlat. Hem bana hem sizlere vermesini diliyorum. Benim dualarım sizinle iyi insanlarla olsun. Siz de bana dua ederseniz çok sevinirim. Tekrardan başka videolarda görüşmek üzere.